Merhaba. Harika bir doğum günü ayını geride bıraktınız, değil mi? Partiler, kutlamalar falan derken e, spot ışıkları hep üzerinizdeydi, enerjiniz de tavandaydı.
Evet, o coşkulu hava hissediliyordu.
Ama şimdi yani yirmi beş otuz bir Ağustos haftasıyla birlikte o parlak ışıklar sanki biraz yön değiştiriyor. Elimdeki verilere göre bu hafta tam bir finansal muhasebe, bir planlama haftası gibi.
Kesinlikle, tam olarak öyle.
Odak doğrudan cüzdanınıza, kaynaklarınıza dönüyor sanki. Ama hemen korkmayın, yani bu bir kemer sıkma çağrısı değil, daha çok hani imparatorluğunuzu daha da güçlendirme fırsatı gibi düşünelim. Hazırsanız gelin bu konuyu biraz daha derinlemesine ele alalım.
Kesinlikle. Bu hafta gezegenlerin konumu, özellikle de sizin yönetici gezegeniniz Güneş'in Başak Burcu'na geçişi dikkati ister istemez maddi konulara çekiyor. Sahip olduklarınıza, kaynaklarınıza.
Yani o geçen ayki coşku, harcamalar.
Aynen. O dönemin ardından şimdi daha analitik, daha detaycı, belki biraz daha verimli bir bakış açısı kazanma zamanı. Şey gibi, ben demekten çok benim değerim ne, benim kaynaklarım neler demeye geçiş gibi bir durum var.
Anladım. Tam da hesap makinesine elinize alın denilen türden bir hafta o zaman. Peki bu geçiş tam olarak ne anlama geliyor, nelere dikkat etmek gerekiyor? İşte bu sohbetimizde elimizdeki bu verilere dayanarak bu finansal dönemi nasıl en verimli şekilde değerlendirebileceğinize yakından bakacağız. İlk olarak şu güneşin Başak'a geçişini biraz açalım mı?
Benim param, benim kaynaklarım dönemi dedik. Bu, e, geçtiğimiz haftalardaki harcamalarla yüzleşmek anlamına mı geliyor biraz? İtiraf edelim, biraz göz korkutucu olabilir bu.
Yüzleşme var evet ama bunu daha çok bir farkındalık, bir yeniden yapılandırma fırsatı olarak görmek lazım ya. Hani Başak enerjisi detaylara inmeyi, analiz etmeyi sever ya.
Evet evet, o titizlik, işte o enerji devrede. Nereye ne harcadınız? Ne kadar gerekliydi, ne kadarı keyfiydi? Bu analiz aslında bütçenizi daha sağlam bir zemine oturtmanıza yardımcı olacak. Küçük detayların, mesela o her gün dışarıdan alınan kahvenin ay sonunda nasıl biriktiğini görmek gibi. Yani bir nevi finansal check-up bu.
Hmm, anlıyorum. Sadece Güneş değil ama Merkür de bu alanda değil mi? Bu ne katıyor işin içine? Sadece harcamaları mı kısacağız yani? Yoksa yeni fırsatlar falan da olabilir mi?
Aa, kesinlikle yeni fırsatlar var. Merkür, yani iletişim ve zeka gezegeni olarak bu alanda size bayağı bir destek oluyor aslında. Yani sadece kesintileri değil, yeni gelir kapılarını da düşüneceksiniz.
Parlak fikirler, belki ek iş potansiyelleri gündeme gelebilir.
Oo, güzel.
Veya diyelim ki bir zam konuşması yapacaksınız, işte o konuşma için mantıklı argümanları toplama zamanı. Merkür diyor ki, rakamlarla konuşun. Pazarlık yaparken veri odaklı ve mantıklı olmak başarı şansınızı kesinlikle arttırır. Aklınız bu hafta finansal konularda bir dedektif gibi çalışabilir, öyle diyeyim.
Kulağa harika geliyor, yeni gelirler, akıllı harcamalar falan. Ama bir dakika, kaynaklarımız Venüs'ün hala sizin burcunuzda, yani Aslan'da olduğunu söylüyor. O ne diyor peki? Muhtemelen ya boş ver hesabı kitabı sen aslansın falan mı diyor acaba?
<laughs> Gülümser. Yani kulağınızda tam olarak öyle fısıldayabilir. Venüs malum, güzellik, keyif, lüksle çok ilgili. İçinizdeki o cömert, hayatı dolu dolu yaşamayı seven tarafı körükleyebilir tabii.
Eyvah!
İşte bu haftanın ana mücadelesi tam da burada aslında. Başak'ın mantığıyla Aslan'daki Venüs'ün o keyif düşkünlüğü arasında bir denge kurmak. Kendinizi tamamen sıkmak bir çözüm değil, kesinlikle değil. Ama önceliklendirme şart.
Nasıl bir denge mesela?
Şöyle düşünün, o çok istediğiniz pahalı çantayı almak yerine belki size uzun vadede daha çok şey katacak bir eğitime yatırım yapmak ya da lüks bir restoran yerine evde keyifli, samimi bir organizasyon yapmak. Kritik soru şu, buna gerçekten ihtiyacım var mı yoksa bu anlık bir heves mi? Bu soruyu sormak önemli. Bu bir kısıtlama değil aslında, bu bilinçli bir yönetim sanatı.
Çok mantıklı. Bu arada bu analiz hoşunuza gittiyse ve daha fazlasını görmek isterseniz videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin desteğiniz bizim için gerçekten çok değerli. Peki hafta nasıl ilerleyecek? Yani gün gün baktığımızda nelere odaklanmak daha iyi olur?
Şöyle diyelim, haftanın ilk günleri, yani pazartesi ve salı, daha çok içe dönük bir planlama modu hakim. Faturaları düzenlemek, ekstraları kontrol etmek, bir bütçe yapmak veya belki bir bütçe uygulaması indirmek için ideal zamanlar.
Yani önce bir durum tespiti.
Aynen öyle. Büyük aksiyonlardan çok analiz ve strateji zamanı. Şu an neredeyim ve nereye gitmek istiyorum sorularını netleştirmek için harika bir fırsat.
Tamam, anladım. Sonrası?
Çarşamba ve perşembe günleri Mars'ın da etkisiyle biraz daha eyleme geçme enerjisi yükseliyor. O yaptığınız planları hayata geçirme, belki o önemli görüşmeyi yapma, bir başvuruyu tamamlama zamanı olabilir.
Harekete geçiyoruz yani.
Evet, ancak burada şuna dikkat, acelecilikten kaçınmak lazım. Başak detaycılık ister, unutmayalım. Özellikle yeni bir teklif, yeni bir anlaşma varsa tüm şartları dikkatle inceleyin. Hani derler ya, şeytan ayrıntıda gizlidir. Küçük bir detay bile çok önemli olabilir.
Doğru, doğru. Peki hafta sonuna gelirken nelere dikkat edelim? Sosyal hayatla para işleri karışabilir mi?
Cuma ve özellikle cumartesi, evet, sosyal çevrenizle para ilişkileri biraz daha gündeme gelebilir. İşte borç alma verme meseleleri, ortak projeler falan.
Hmm, hassas konular.
Aynen.
Burada netlik ve dürüstlük çok önemli. Yani paranın dostlukları zedelemesine izin vermemek lazım. Ama yine bir uyarı, hafta sonu rehavetiyle o Venüs'ün hadi kendini şımart çağrısına kapılıp hafta boyu kurduğunuz planları bir anda bozmayın. Dengeyi koruyarak keyif almak önemli.
Anlaşıldı. Elimizdeki kaynaklarda güzel bir benzetme vardı. Finansal durumu bir tarlaya benzetmişler. Geçen ay bol bol tohum ektik, eğlendik. Bu hafta ise o tarladaki yabani otları temizleme, toprağı işleme ve neyin gerçekten büyüyeceğini, neyin size verim getireceğini planlama zamanı diyor.
Çok yerinde bir benzetme bu.
Yani hangi harcama bir yabani ot, hangi gelir kaynağı ise bereketli bir tohum. Bu ayrımı yapmak çok önemli sanki bu hafta.
Kesinlikle çok doğru bir benzetme. Çünkü bu süreç sadece para saymak değil aslında. Aynı zamanda emeğinize, zamanınıza ve dolayısıyla kendi değerinize ne kadar önem verdiğinizle de çok ilgili.
Nasıl yani? Biraz açar mısınız?
Şöyle ki, eğer kendi işinizi yapıyorsanız mesela, bu hafta müşteri portföyünüzü, muhasebenizi bir gözden geçirme, verimliliği nasıl arttırabileceğinize bakma zamanı. Yani tarlayı temizleyip daha verimli hale getirme işi.
Anladım.
Eğer bir yerde çalışıyorsanız, performans verilerinizi somutlaştırıp, belki bir zam veya terfi talebi için hazırlık yapma zamanı. O bereketli tohumu ekmek gibi. İş arıyorsanız da yeteneklerinizi sadece saymak değil, onların maddi karşılığını, yani şirkete ne katacağını ifade etme becerisi öne çıkıyor. Bakın, ben bu işi yaparak size şu kadar kazandırabilirim ya da şu kadar tasarruf ettirebilirim gibi somut ifadeler çok daha etkili olacaktır.
Peki ya tuzaklar? Yani nelere karşı uyanık olmak lazım bu süreçte?
Ee, birkaç şeye dikkat etmek iyi olur. Mesela gerçek olamayacak kadar iyi görünen yatırım teklifleri, kolay para vaatleri. Bunlara karşı şüpheci yaklaşmak lazım. Başak enerjisi neydi? Araştırma ve analiz. Acele karar vermeyin.
Mantıklı.
İkincisi, bütçe analizi yaparken kendinize karşı çok acımasız olmayın. Yani geçmişteki harcamalar için kendinizi hırpalamayın. Geçmiş hatalardan ders alıp geleceğe odaklanmak önemli. Bu bir suçlama değil, bir bilinçlenme ve güçlenme süreci.
Yani kendimize de şefkatli olalım biraz.
Aynen öyle. Yoksa motivasyon düşer, planlar yarım kalır. Bu arada bu derinlemesine analizleri faydalı buluyorsanız ve kaçırmak istemiyorsanız yine hatırlatalım, kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Yorumlarda kendi deneyimlerinizi, bu hafta nelere odaklanacağınızı paylaşmanız da bizi ayrıca mutlu eder.
Evet sevgili dinleyicimiz, gördüğünüz gibi bu hafta finansal konular gerçekten ön planda. Ama tekrar altını çizelim, konu sadece cüzdanınızdaki miktar değil, aynı zamanda kendi değerinizle olan ilişkiniz de çok önemli. Emeğinize, zamanınıza verdiğiniz değer finansal kararlarınıza da doğrudan yansıyacak gibi duruyor.
Kesinlikle. Unutmayın, bu bir kısıtlama haftası değil, bir bilinçlenme ve akıllı yönetim haftası.
Finansal okuryazarlığınızı arttırmak, paranızı daha bilinçli yönetmek ve geleceğinizi daha güvenli hale getirmek için harika bir fırsat bu. Hani başta biraz esprili yaklaştığımız o hesap makinesi var ya,
Evet. Gülümser.
işte o aslında korkutucu değil. Doğru kullanıldığında sizin en iyi dostunuz olabilir finansal hedeflerinize ulaşırken.
Çok güzel söylediniz. Haftanın sonunda hissedeceğiniz şey belki de kasadaki paradan çok o parayı ne kadar akıllıca, ne kadar bilinçli yönettiğinizin getirdiği bir iç huzuru, bir kontrol hissi olacak. Peki, size son bir düşünce bırakalım o zaman. Parayla kurduğunuz ilişki kendinize verdiğiniz değeri ne ölçüde yansıtıyor? Belki de bu hafta bu sorunun cevabını aramak size finansal hedeflerinizin çok daha ötesinde bir farkındalık katabilir. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.